Seydam selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Seydam, son zamanlarda sosyal medyanın da ve internette birçok noktada dönen bir kelimemiz var.
Neymiş abi?
Haydan gelip hu'ya gitmek.
Huya.
Hö.
Hudel hu.
Hu Allah.
Tamam, Hayy'dan gelen huya gider.
Celle Celaluhu. Evet.
Öyle mi?
Evet Seydam. Bunu kötü manada mı kullanıyorlar, iyi manada mı kullanıyorlar kimse bilmiyor. Yani her gelen bunu söylemek gereksinimde bulunuyor. Bu sözün anlamı nedir? Biz bunu nerelerde kullanabiliriz ve nasıl olmalı? Teşekkür ederiz.
Evet. Tabii en doğrusunu bilen Allah-u Teala'dır. Ama bildiğimiz kadarıyla inşallah anlatmaya çalışacağız.
Celle Celaluhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şöyle kısayım. Her zaman dediğimiz gibi sesini kıssın telefonu. Yani büyükler derler ya, saygımız dinleyicilere, dostlarımıza, kardeşlerimize olsun. En azından o açıdan sesini sizde aldım. Her zaman dediğimiz gibi eksiklik varsa bize aittir. Güzellik varsa, doğruluk varsa, nimet varsa, hayır varsa hepsi Allah-u Teala'dandır. Hay kelime böyle yani. Hayy'dan gelen huya gidiyor. Hayy'dan geldi, huya gitti. Bu genellikle eskiden sorduğumuz ve öğrendiğimiz kadarıyla daha önce işte Allah'tan geldi, Allah'a gitti. Kadro kıymeti bilinmedi yani. Anlatabildim mi? Yani bir şey verilmiş oldu aile içinde birilerine veya tanıdıklarda kıymeti bilinmedi. Çarçur edildi, telef edildi ve buna kullandıkları söz buymuş. Mesela Abdurrahim Nuri bilirler, isim vermeyeceğim. Dönemlerinde Adana'dan gelen öğrenciler vardı. Sıfır takım veriyorsun kalite. 2 gün 3 gün demeden bakıyorum çöpte geziyor veya yerlerde. Hatırlarsınız değil mi? Oradan getirdikleri belki ikinci eldir.
Abi yattıklarında askeriye gibi katlıyorlar, yatağın altında koyuyorlar ütülensin diye ve giyiyorlardı. Halbuki o takım veya o elbise onlara yani verildi yani. Değil mi? Latife ile ciddiyet. Bu da kıymeti bilinmediği için birileri haydan geldi huya gitti derlerdi. Bir de işin doğrusuna bakarsanız iyi yönden de kullanılıyordu. İşte eğer denildiği gibi ise hay Allah'sa Celle ve Ala ki öyle, hu da zamirse, o zamir de Allahu Teala'ya racihse hu zamir o manası. Kim? Allah Celle ve Ala. Yani haydan geldi huya gitti. Allah'tan geldi Allah'a gitti. Yani ne konuşuyorsunuz gibi. Anlatabildim mi? Yani iyi manada da kullanılıyordu. Böyle kıymet bilinmediği zaman da kullanılıyordu. Anlatabildim mi? Böylece bu haydan geldi huya gitti bir atasözü gibi dillerde geziniyor. Ve dediğiniz gibi de bazı yerlerde kötü manasında da kullanılıyor ama böyle bilerek kullananlar genellikle bu iki türde kullanırlar. Mesela Kürtçeden kullandıkları kızdıklarında ve bir olay anlattıklarında ya herro ya merro diyorlar. Halbuki bildiğimiz kadarıyla eğer here varsa vere de var. Yani ya git ya gel. Bu ne? Adama gel diyorsun gel, gelmiyor. Git diyorsun gitmiyor. Gitmiyor. Yani laf dinlemiyor. Kardeşim ya git kurtul kurtulalım veya gel kurtul kurtulalım. Yani yeter artık gibi yani. Bir gerçeğe bakalım gibi. En doğrusunu bilen Allah'tır. Mesela geçen haftada hani sormuş olduğunuz hadis mi değil mi?
Evet.
Mesela orada da yine bir atasözü olarak kullanılıyor Araplarda. Kızdıkları zaman yanlış yapan bir kimseye dönüp diyorlardı ki yahu iyiliğimden başka sende benim bir günahım yok ki. Yani niye böyle yapıyorsun? Yani bu tür atasözler de çok eskiden de kullanılırdı. Bugün de böyle, yarın da böyle olur. En doğrusunu bilen Allah'tır.
Evet.
Allahu Teala cümlemizi iyi konuşanlardan ve iyi dinleyenlerden ve ortama fayda verip her bir kimseye hayır sağlayanlardan eylesin.
Amin.
Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.